Efendim merhabalar. sıfır sıfır yedi James Bond gecesinin en çok dikkat çeken detaylarından birisi de smokinlerdi. Bu özel smokinleri hazırlayan Muzaffer Çaha ve İlker Çaha beyefendilerle de röportajlarımızı yapıyoruz. Yanımızda şu anda Muzaffer Çaha'nın oğlu İlker Çaha beyefendi var. Efendim nasılsınız?
Sağ olun efendim, hoş geldiniz. Sağ olun, iyiyiz.
Hoş bulduk. Efendim öncelikle smokinler çok güzeldi. O gece çekim yapmıştım.
Evet.
Ben çok beğenmiştim. Smokin hastasıyım ben. Gerçi bir tane smokinim var sadece ama <laughs> çok beğenirim böyle smokinleri.
Evet.
Hayran kalmıştım gerçekten. Biraz bu geceden bahsedebilir miyiz?
Hı hı.
Nasıl hazırlandınız? O smokin fikirleri nereden doğdu?
Şimdi öncelikle Cenk Bey'le çok eski tanışıklığımız var tabii sektörden.
Hı hı.
Böyle bir projeyle bize geldiğinde bizim de tabii konseptimize çok uygun, yaptığımız işlere çok uygun bir proje olduğu için, artı Tam Evin Kız Çocukları Okusun kampanyası da olduğu için zaten biz marka olarak sosyal projelere çok önem veren bir markayız.
Hı hı.
Bunu memnuniyetle kabul ettik ve hazırlanmaya başladık. iki üç ay evvelinden hazırlıklar başladı. Hem erkekler hem kadınlar için nasıl bir James Bond after party havası yaratabiliriz, nasıl kıyafetler kullanabiliriz oturup tartışmaya başladık.
Hı hı.
Orada tabii Leaders grubuna üye olan dostlarımızla beraber onları manken yerine biz kendi dostlarımızı, gerçek kişileri kullanarak böyle bir çalışma yaptık.
Hı hı. Evet.
Onların ölçüleri alınıp onlara göre özel smokinler, koleksiyonlar hazırlanmaya başladı.
Hı hı.
Kadınlar için, erkekler için özellikle kadınlarda giydirdiğimiz fraklar çok ilgi çekti. Uzun ceketler, redingot ceketler ve frak dediğimiz bonjour ceketlerle birlikte çok şık koleksiyon hazırladık smokinlerle ve bayağı da ilgi gördü açıkçası.
Çok iyiydi. Hı hı.
Çok farklı bir gece olduğuna inanıyorum. Hem gelen konuklar olsun, hem katılanlar, hem de mankenliğimizi yapan dostlarımız çok başarılı bir gece imza attık ve bu geceden elde edilen gelirin de böyle faydalı bir işe gitmesi bizi çok memnun etti açıkçası.
Efendim konuklardan bazıları Nasuh Mahruki vardı, Bekir Aksoy vardı, Zuhal Mansfield hanımefendi vardı, Orhan Gür vardı, Özgür Balcıoğlu vardı, Turasan'ın sahibi.
Evet. Evet.
Ee, değil mi?
Çok, daha adını sayamadığımız çok kişi vardı tabii.
Çok çok. He, bir beyefendi vardı, şimdi ismini unuttum. Sakallı, saçlarını arkadan toplamış.
Evet.
Ben onun bir sahnesini yakaladım, böyle gülüyor, sonra sahneye giriyor.
Evet.
Böyle tam bir James Bond edasında girmişti. O çok güzel çekmişiz biz de orayı.
Doğru. Ya en ufak detaylara kadar tabii ilgilendik.
Evet.
Yani silahından işte o ajan işte kulaklıkta giymesine falan.
Hı hı. Evet.
Ya konsepti tam olarak yansıtabilmek önemliydi. Umarım başarılı olmuşuzdur.
Peki efendim buna hazırlanırken yaşadığınız zorluklar neydi?
Şimdi zorluklar şöyle, biz genelde defilelerimizde mankenlere göre tabii koleksiyonlar hazırlıyor.
Hı hı.
Gerçek kişilerde olduğu zaman artık kadınlarda özel frak hazırlamak biraz daha tabii farklı bir tecrübe gerektiriyordu.
Hı hı.
Bizim de bu tarzda tecrübelerimiz olduğu için aslında çok fazla zorlanmadık.
Hı hı.
Bildiğimiz işi yaptığımız için gayet güzel provalarımızla birlikte o güne kadar güzel bir şekilde hazırlandık.
Hı hı. Peki efendim frak nedir? Smokin nedir? Biraz bu detaylardan bahsedebilir miyiz?
Tabii. Şimdi smoking kültürü Türkiye'de aslında biraz geç geldi. Daha evvelden düğünlerde bile damatlar takım elbise giyiyordu.
Evet.
Smoking kültürü pek yoktu. İnsanlara smoking frak dediğimiz zaman anlamıyorlardı pek.
Hı hı. Hı hı.
Damatlık diye görüyorlardı.
Halbuki şimdi damatlık dediğim şey aslında smoking giyimidir.
Hı hı.
Bütün dünyada bu kabul edilmiş bir sistem. Ben iki bin bir yılında Amerika'dan döndüğümde ilk Türkiye'deki smoking kiralama servisini başlattım. Bizim farklı bir markamız altında yaptık bunu.
Hı hı.
Ondan sonra tekrardan bir İngiltere'ye gidip geldim. İş hayatıyla ilgili orada bir takım eğitimler, bir takım tecrübeler yaşadık. Orada bir beş altı sene ara verdim. Ondan sonra iki bin yedi yılına döndüğümde tekrar bu projeyi Türkiye'de kapsamlı olarak başlatabilmek adına Türkiye'de Muzaffer Çaha markamızın altında Suare Smoking diye yeni bir marka kurduk.
Hı hı.
iki bin dokuz yılında bu markayı başlattık ve smoking kiralama ve smoking satışıyla birlikte aslında her gelir grubuna hitap etmeyi amaçladık.
Hı.
Çünkü Muzaffer Çaha bizim biraz kutür grubumuz.
Evet.
Yüksek gelir grubuna hitap eden, hepsi kutür çalışmalar, özel kumaşlar, özel yapıtlarla ilgili.
Hı hı.
Ama istedik ki her evlenen, her düğünde, çünkü insanın düğün hayatında bir kere olan bir şey.
Hı hı.
Bunu anılarda kalması ve insanlara da o güzel tecrübe yaşatabilmek adına daha orta gelir grubuna, kimselere de smokini yapmak, smokini tanıtmak adına bunları başlattık. Bugün artık smokin öyle bir yere geldi ki insanlar sadece smokin değil, smokinin kaç rengi olduğunu, işte frak ne olduğunu, mesela son yıllarda artık frak da çok giyilmeye başlandı.
Evet. Hı hı. İşte o fark nedir? Ee,
Şimdi frak, e, biraz daha özel giysidir. Özel günlerde giyilir, özel okazyonlarda giyilen bir şeydir.
hı.
İşte bu diplomatların meclislerde giydiği, opera sanatçılarının, yönetmenlerinin özellikle tercih ettiği kıyafetlerdir.
Hı hı. Hı.
Ama yurt dışında baktığım zaman İngiltere, Amerika, Avrupa'nın birçok ülkesinde düğünlerde de çok tercih edilen bir kıyafet türüdür.
Hı hı.
Özel giysiler diyebiliriz. Ama smokin, smokin her türlü gala, davet, düğün gibi yerlerde giyilebilen aslında onun resmi kıyafetidir.
Hı hı. Ödül gecesi.
Yani özel gecelerin resmi kıyafeti smokindir.
Hı hı.
Smokinle takım elbiseyi ayıran en önemli unsurlar yakalarında, cephe, cep kapaklarında saten olması, yırtmaç olmaması.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz bir takım elbisede, bir spor cekette yırtmaç olabiliyor ama smokinde asla yırtmaç olmaz.
Hı hı.
Bunların bir takım özelliği işte içine giyeceği gömlek, plikaşe bir gömlek, atayaka olması ki papyonu en iyi atayaka gömlekte taşıyabilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Bu tarz detayları vardır ve özel günlerin giysisidir smokin diyebiliriz. Frak biraz daha farklı okazyonlarda kullanılıyor ama ülkemizde de yavaş yavaş yerleşmeye başladı frak kültürü.
Hı hı. Peki smokin böyle yelekle mi daha güzel olur, yeleksiz mi daha güzel olur?
Hayır, smoking yelek tercih edilmez pek.
Hı hı.
Yelek daha çok, e, kilolu beyler, hani hem göbeği kamufle etmesi açısından hem daha fit görüntü açısından tercih ediliyor.
Ben ya.
<laughs> Estağfurullah. Ya tabii daha güzel görüntü. Burada önemli olan sizin nasıl göründüğünüz zaten.
Değil mi?
Kilolu kilosuz önemli değil. Herkesin anatomik yapısına göre çalışmalar yapmak lazım burada.
Hı hı.
Yelek dediğim gibi eskiden seksenlerde doksanlarda moda olan bir kıyafetti ama artık son yıllarda pek yelek kullanılmıyor.
Hı hı.
Ama fraklarda yelek kullanılıyor.
Hı.
Frak ve redingot, bonjour ceket dediğimiz uzun tarzdaki kıyafetlerde içine yelek gerekiyor. Beyaz veya siyah yelek o kıyafetin tasarımına bağlı olarak değişebiliyor.
Hı hı.
Ama smokinde pek yelek tercih etmiyoruz.
Peki ödül gecelerinde dediğiniz gibi smokin daha çok uygun herhalde.
Evet. Evet.
Biraz da şeyden bahsedebilir miyiz? Mesela gündüz gittiğimiz davetlerden ya da akşam gittiğimiz davetlerden, firmaların davetlerinde.
Evet. Hı hı.
Buralarda ne giyinmeliyiz, nasıl giyinmeliyiz, hangi saatte işte ikindinin saati yapılan bir, yani öğleden sonra yapılan bir davetle sabah.
Evet, şimdi şöyle, ben sorunuza şöyle cevap vereyim.
Hı hı.
Biz zaten genelde müşterilerimize gardırop danışmanlığı yapıyoruz.
Hı hı.
Gardırop danışmanlığından kastım şu: bir iş adamının gün içinde o hafta boyunca nerelerde bulunuyor, sosyoekonomik çevreleri nereler gibi detayları inceleyip bu kişiye uygun kıyafetleri tasarlıyoruz. Dediğiniz gibi iş yerinde, ofisinde mesela nasıl yaşıyor? Sürekli oturarak mı çalışıyor yoksa sürekli insanlarla istişare halinde hareketli mi?
Hı hı.
Bunlara göre kumaşlar belirleniyor. Arabasının markasından arabasının deri koltuğuna kadar biz aslında önem veriyoruz. Çünkü bunlar hep detaylar. O koltukta, kadife koltukta hangi kumaş pantolon giymesi lazım, deri koltukta hangi kumaşı giymesi lazım gibi birçok detayları var.
Hı hı.
Bütün bunlarla ilgileniyoruz. Müşterilerimizin yaşam standartlarına göre, hayat tarzlarına göre kıyafetleri belirliyoruz. Bazen bunlar spor bir blazer ceket olabiliyor. Hafta sonu bir yemeğe, bir sinemaya gittiğinde bunu giyebiliyor.
Hı hı.
Ofisinde iş adamıysa, toplantıları varsa ona göre takım elbise.
Hı hı.
Burada mendilinden kravatına kadar neleri neyle uyumlayabilir diye aslında kombinleriyle beraber yapıyoruz. Sadece takım elbise üretmiyoruz. O kişiye uygun bütün kombinleriyle, iç çamaşırından çorabına kadar üretim yapıyoruz bunlarla ilgili.
Hı hı. Bir imaj danışmanlığı aynı zamanda değil mi?
Aynen öyle. Yani o kişinin kıyafetle ilgili kafasında hiçbir sorun kalmadan sabah kalktığında bugün bu programlarım var, öğlen gündüz bunu giyeceğim, akşam oradan yemeğe geçecekse onu nasıl değiştirecek, nasıl giyecek, kombinleyecek, bütün bunlarla ilgili yardımcı oluyoruz müşterilerimize.
Hı hı. Peki kombin yaparken bir erkek, bir beyefendi diyeyim daha doğrusu, ceketle pantolon hangi renkler birbirine uyumlu olur?
Evet.
Hangi renk gömlek tercih etmeli mesela onlara?
Şimdi genelde birinci şartı bu işin gömleğiniz takım elbisenizden koyu olmamalı.
Hı
Şimdi bazen görüyoruz etrafta siyah, kahverengi gömlekler. Bunları pek tavsiye etmiyoruz.
hı.
Çünkü sizi bu daha kapatacaktır ve bu sefer ceketi öldürecektir.
Hı
Halbuki o gömlek içinde patlamalı, sizin giydiğiniz kravatı, ceketi ön plana çıkaracak gömlekler olmalıdır. Burada tavsiyelerimiz açık mavi, turkuaza yakın açık mavi gömlekler veya koyu lacivert gömlekler, beyaz gömlekler her zaman erkeklerin gardırobunun vazgeçilmezleri.
hı. Hı hı.
Bunlardan hazırlıyoruz müşterilerimizin özel ölçülerine göre. Detaylar olabiliyor.
Hı hı.
İşte giyeceği yakadan kravat takacaksa ona göre bir yaka tercih ediliyor. Yarım İtalyan dediğimiz, kravat takmayacaksa biraz daha yüksek yakalar tercih ediyoruz açık bırakacakları için. Bu tarz detaylarla gömlekleri hazırlıyoruz takım elbiselerle uyumlu olarak.
Hemen size kendime örnek vererek canlı canlı sorayım.
Evet.
Siz olsaydınız, beni giydiriyor olsaydınız mesela ne tavsiye ederdiniz bu elbiseyle?
Evet. Evet.
Ne renk gömlek, ne renk kravat, ne renk mendil?
Sizin vücut yapınıza göre bir çalışma yapardık öncelikle.
Hı hı.
Üst tarafınız geniş olduğu için kurvaze bir ceket de çok şık taşıyabilirsiniz.
Hı hı.
Sizi daha fit gösterecek. Çünkü kurvazeler seksenlerde doksanlarda biraz böyle bol, hantaldı.
Evet.
Şimdi çok daha artık fit kalıplara uymaya başladı.
Hı hı.
Bizim insanlarımız aslında kurvazeden biraz korkuyor. Halbuki erkeği çok iyi gösteren. Bizim Türk insanı biraz göbeklidir. Kabul edelim erkeklerimiz.
Evet.
E, o göbeği kamufle etmek için de kurvaze ceketler aslında çok öneriyoruz.
Hı hı.
Bu ceketleri giydiğiniz zaman işte içine bir beyaz gömlek, Mısır pamuğu bir gömlekten, işte kol manşeti olabilir, bir kol düğmesi takabilir.
Hı hı.
İçinde ona göre uygun mendiliyle kravatı birbirine sürton olabiliyor veya farklı tonlarda tercih edebiliyoruz.
Hı hı.
Mendili ön plana çıkarmak istiyorsak. Bu gibi detaylarla çok şık bir şekilde hazırlıyoruz.
Peki kadınlara yönelik tavsiyeleriniz ne olur?
E şimdi kadınlarda biz şöyle, kadın çalışmaları çok eskiden beri Muzaffer Çaha markasında ödül törenlerinde, güzellik yarışmalarında, kendi müşterilerimizin hanımlarında çok çalışıyorduk.
Hı hı.
yirmi yıllık bir ara vermiştik.
Hı hı.
Son on senedir tekrar sadece kendi müşterilerimizin hanımlarına özel dikiş tayyörler dikiyoruz.
Hı hı.
Özel dikim paltolar, tulumlar gibi şeyler dikiyoruz. Ama çok gece elbiseleri yapmıyoruz açıkçası. Çünkü esas ağırlıklı olduğumuz konu erkek giyimi.
Şu anda workshoplar da çok fazla var.
Evet.
Erkekler de kadınlar da workshoplara gidiliyor. Buralarda ne tür giyinmeli insan? Resmi mi giyinmeli, spor mu giyinmeli, spor ve şık mı giyinmeli? Ne tavsiye edersiniz?
Şimdi bir sergiye gidecekseniz, mesela erkek için bahsediyorum, bir blazer ceket, içinde bir poşet mendiliyle beraber, şık bir gömleğiyle beraber çok şık bir şekilde katılabilir.
Hı hı. Hı hı.
Takım elbiseler biraz daha resmi oluyor. Daha çok iş toplantılarında, ofiste çalışan işte C E O dediğimiz iş adamları daha çok tercih ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Hükümet kanadında bürokratik çalışmalar yapan iş adamları olabiliyor. Bakanlarımız oluyor. Bu tarz yerlerde takım elbiseler daha çok, bankacılar özellikle çok tercih ediyor.
Hı hı.
Ama onun dışındaki işte sosyal sorumluluk projeleri, sergiler olsun, farklı gün içindeki aktivitelerinizde tek ceket, tek pantolon daha çok tercih ediliyor.
Hı hı.
Tek cekette mesela pantolonla ceket rengi çok farklı olabiliyor.
Hı hı.
Altında koyu lacivert bir pantolon giydiğinizde üstte açık bir ceket tercih edebiliyoruz.
Ha.
Kemik renginde olabiliyor veya daha açık lacivert renkte olabiliyor. Bu tarz renklere çalışıyoruz. Yani bu aralar zaten takım elbiseden çok tek ceket, tek pantolon özellikle pandemi döneminden sonra çok tercih edilmeye başlandı.
Hı.
Çünkü daha rahat, daha casual dediğimiz bir tarz. Bunları daha çok çalışıyoruz.
Peki erkeklere en çok hangi renk ceketleri tavsiye edersiniz bu dönemde?
Evet, erkeklerde tabii lacivert muhakkak, yani gardırobunda her erkeğin lacivert, açık mavi ve siyah takımlar mecburi zaten.
Hı hı.
Onlar hep bulundurmak gerekiyor.
Hı hı.
Ama krem rengi, kemik toprak ro-, renkleri dediğimiz renkler ve kahverengi, açık kahverengi özellikle.
Hı hı.
Ten rengi de tabii burada çok önemli.
Hı hı.
Yani kişinin ten rengi esmerse biraz daha açık renkleri tercih ediyoruz. Mesela ten rengi esmer olan bir vatandaşımızın, iş adamının gidip de kahverengi bir renk seçmesi onu daha da kapatacaktır. Pek gitmeyecektir ama açık mavi renklere gidildiği zaman çok daha iyi şekilde kendini gösterecektir.
Birçok tasarımcı, modacı erkekte kahverengiyi çok güzel bulmadığını söylüyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet, ben de katılıyorum. Çünkü kahverengi biraz daha solduran bir renk. Yani kahverengiyi öyle bir kombinlemeniz lazım ki.
Hı hı.
Diyelim ki kahverengi bir süt kahve bir ceket giydiniz. Altında açık bir pantolon giymeniz lazım.
Hı hı.
O ceketi ön plana çıkarmak için. Ama içine koyu koyu çalıştığınız zaman o tamamen ten rengiyle öldürüyor. O yüzden dedim hani ten rengi çok önemli.
Hı hı.
Mesela siyahi bir insanda çok farklı fuşya bir renk atabilirsiniz. Beyaz bir ceket, kemik rengi bir re-, ceket atarsanız patlar. Ama esmer tenli ise onda biraz daha açık tenleri. Çok böyle siyah siyah veya kahverengi kahverengi değil de biraz daha açık tonlarla, özellikle açık lacivert tonları çok daha iyi gösterecektir.
Hı hı. Bana hangi tonları tavsiye edersiniz?
Size ben açık mavi, ondan sonra başka kemik rengi olabilir.
Hı hı.
Çok şık bir şekilde gidebilir. Bunun dışında çizgili takımlarda çok şık durabilir.
Hı hı.
Düz rengin dışında. Kalın çizgili pinstripe dediğimiz çizgili takımlar olabilir. Onlar da çok iyi taşıyacağınızı düşünüyorum.
Peki İş adamlarıyla gardırop danışmanlığı konusunda iş adamlarına hizmet veriyorsunuz. Bu hizmet nasıl oluyor? Aylık çalışma şeklinde mi? Yıllık mı anlaşma yapıyorsunuz?
Yo, anlaşma şeklinde değil.
Hı hı.
Biz yıllık olarak da tabii müşterilerimizin ihtiyaçlarını onları iyi tanımaya başladıktan sonra bildiğimiz için nerelerde bulunuyor, ne yapıyor, kaç günde bir ceket değiştiriyor.
Hı hı. Hı
Buna göre onlara tavsiyeler sunup koleksiyon sunuyoruz. Kartela sistemiyle zaten çalışıyoruz.
hı. Hı
Buradan kumaşlarımız seçiliyor. İşte atıyorum o ay boyunca nerelerde olacak, yurt dışı seyahati mi var, uçağa mı çok biniyor.
hı. Hı.
Mesela uçakla seyahat eden müşterilerimize kırışmayan özel teknolojik kumaşlar tavsiye ediyoruz. Adam uçağından indiği zaman hemen o gün bir toplantısı varsa ütü yapmaya bir fırsatı olmayabilir. Hemen gardırobundan çıkardığı, bavulundan çıkardığı ceketle o toplantıya katılabiliyor, o yemeğe gidebiliyor. Burada kırışmayan kumaşlar tercih ediyoruz. Biraz daha tekno dediğimiz kumaşlar. Ama yine tabii yün, organik malzemeleri kullanıyoruz muhakkak ki. Yani müşterinin ihtiyacına göre diyebilirim burada yaptığımız koleksiyonlar.
Peki bir beyefendinin gardırobunda neler olmalı?
Evet. Bir kere öncelikle beyaz gömlekleri şart. Bir numara.
Hı hı. Kaç tane olmalı sizce?
Bence en az bir beş tane, altı tane beyaz gömleği olmalı.
Hı hı.
Farklı yakalar olabilir.
Hı hı.
Üstüne çok iyi oturabilmeli. Yani çok bol bir gömlek sizi olduğunuzdan kilolu göstereceği gibi çok dar bir gömlek de gereksiz yere pot yapacaktır ve vücudunuzu olduğundan daha kilolu gösterecektir.
Hı hı.
Bunun bir ayarları vardır.
Hı hı.
Hem boy olarak mesela ceketlerde ceket boyu bileği geçmemeli. Şuraya kadar indiği zaman bu sefer sizi daha basık gösterecektir.
Değil mi?
Daha kısa boylu yapacaktır. Üstünüze emanet gibi durmasına sebep olacak.
Hı.
O yüzden belli başlı ölçüler var. Mesela şimdi son yıllarda çok moda oldu, işte çok kısa paça pantolon giyiyor erkekler.
Evet.
Biz bunu pek tavsiye etmiyoruz.
Çok çirkin.
Bu çok kötü. Kapri pantolon dediğimiz gibi bir şey. Onlar spor giysilerde olabiliyor.
Hı hı.
Ama şimdi siz bir pantolon, bir takım elbise giyiyorsanız çok dar, çok kısa giydiğiniz zaman o üstünüze göre olmuyor zaten. Yani üstünüze göre değil.
Bilekler görünüyor falan.
E, hoş değil tabii.
<chuckles>
Yani giydiği zaman çoraplar bile eskiden jartiyerli çoraplar vardı.
Hı hı.
Bacak bacak üstüne attım erkekler teni görünmezdi. Şimdi insanlar bunlara pek dikkat etmiyor yani. Aslında bunlar çok önemli şeyler. Ten görünmemeli mesela.
Hı hı.
Giyeceğiniz kıyafetin üstünüze oturuşu çok önemli. Bol durmamalı. Omuzlardan sizi sarmalı. Bu gibi önerilerimiz oluyor.
Mesela kaç tane ceketi olmalı ve ne renk olmalı onlar?
Evet. Ya ceketlerde tabii şimdi bir siyah, bir lacivert takım her erkeğin gardırobunda muhakkak bulunmalı.
Hı hı. Tabii, onu konuşalım.
Bunun içine de mavi, lacivertin tonları ve beyaz gömlekleri olmalı.
Hı hı.
Altında bir loafer ayakkabı, klasik takım elbise giyiyorsa altında güzel bir şık bağcıklı bir ayakkabısı olmalı. Tokalı bir ayakkabısı olmalı. Bunun dışında özel giysiler için smokinde tabii ki rugan tavsiye ediyoruz. Bazen smokinle spor ayakkabı falan giymeye çalışıyorlar. Bu işte yurt dışında yapılan Oscar törenlerinde falan şeylerde görüyorlar ama şimdi onlar zaten farklı olmak için oraya gidiyorlar.
Evet.
Şimdi herkes de aynı duracak gibi değil. Bize bazen müşteriler geliyor. Adam bana Brad Pitt'in resmini gösteriyor. Ben diyor bu kıyafeti istiyorum. İyi de Brad Pitt bir seksen beş boyunda, o kiloda, sen bir altmış sekizsin, yüz kilosun. Yani nasıl o kıyafeti sizin üstünüzde öyle durabilir? Bunu düşünmüyor insanlar. Kıyafeti orada beğeniyor resimde.
Hı hı.
Kendisinde nasıl olacağını bilmediği için biz burada tavsiyelerde bulunuyoruz. Bakın diyoruz, sizin anatomik yapınıza göre giyinmeniz lazım. Göbek varsa o göbeği kalıpla nasıl kamufle ederiz? Boyunuz kısaysa nasıl sizi daha uzun gösterecek bir yaka çizeriz?
Hı hı.
Bu gibi detaylar var. Bunları müşterilerimize hep izah ediyoruz.
Bilmeyen kişilere bunları gösteriyoruz. O zaman bize hak veriyorlar. Hakikaten giyindiklerinde daha farklı olduğunu hissediyorlar. Bunları göstermek lazım tabii.
Efendim yine James Bond gecesine dönmek istiyorum. James Bond gecesi için hazırladığınız smokinlerde hangi kumaşları, hangi renkleri tercih ettiniz?
Evet. Genelde siyah ve kemik renginde smokinler çalıştık.
Hı hı.
Fraklarda farklı renkler, kırmızı, şarap bordosu gibi renkler kullandık.
Hı hı.
Kumaşlarımız genelde hep İngiliz, İtalyan kumaşları çalışıyoruz. yüz S, yüz yirmi S dediğimiz yünlü kumaşlar kullandık.
Hı hı.
Daha iyi durması için bazen krep kumaşlar kullandık. Kırışmıyor, bu özellikleri önemli. Smokinlerde ve fraklarda ağırlıklı olarak bu kumaşları kullandık diyebilirim.
Efendim benim sorularım bu kadardı. Sizin eklemek istediğiniz bir konu var mı?
Evet. Tabii. Ben şunu söyleyebilirim. Erkeklerde giyim çok önemli.
Hı hı.
Ülkemize baktığımız zaman insanlar aslında bilinçsizce giyiniyor. Yani neyi neyle kombin edeceğini bilmiyor. Hep aynı tarzda giyinenler. Yani bir siyah takım var.
Hı hı.
İşte dizilerde şeylerde görüyorlar. Herkes mafya babası değil yani. Sonuçta siyah gömlek, siyah takım. Bu çok göz aşinalığı, bir banallik yaratıyor.
Hı hı.
Ama erkekler özgür olabilmeli. Çok güzel renkler beğenen var ama bizim erkeklerimizde şu var. Ya şimdi bunu giysem arkadaşım ne der veya çevre ne der?
Ne der? Evet.
Şimdi bundan kurtulmamız lazım. Şimdi giyinen insanları görüyorsunuz. Çok şık, yakışıyor sizin teninize göre, belki çok farklı saks mavi bir elbise. Herkes giymeyebilir. Siz giyinin, inanın o arkadaşınız sizden kıskanıp o da giyinmek isteyecektir. Yani öncü olabilmek, biraz daha cesur olabilmesi lazım erkeklerimizin.
Çok haklı. Ben üç yıl önce sözünüzü kestim. Bir markanın kırmızı montunu aldım.
Estağfurullah. Evet.
Ben ilk giydiğimde onu herkes bana güldü. Kırmızı mont mu olur falan. Birkaç ay sonra çevremde baktım kırmızı montlar <laughs> yayılmaya başlamış.
Evet. Ya dediğim gibi bizim ülkemizde bu var. Kimse e, öncülük etmekten korkuyoruz, çekiniyoruz.
Evet.
Hep ne der? Çevre baskısı çok etkiliyor kararlarımızı.
Hı hı.
Halbuki burada çok önemli, insanın giyim kişiliğini yansıtan bir şeydir. Sizin içinizde özgürlük varsa, farklı şeyler varsa ona göre giyinmeli.
Hı hı.
Bu sizi tanımlayan bir şey. Bugün yurt dışına gidiyorsunuz, o kadar farklı insanlar görüyorsunuz ki her biri farklı karakterde. Kimseyi aynı tipte göremezsiniz. Aa ne kadar güzel diyorsunuz. Hakikaten bu bir göz hoşnutluğu da sağlıyor aynı zamanda.
Hı hı. Eskiden geçmiş dönemlerde, yani yüzlerce yıl önce belki Osmanlı döneminde özellikle renkli giyim varmış.
Evet.
Ha, sonradan ne oldu da acaba sizce?
Var tabii tabii tabii. Özellikle Cumhuriyet döneminden bahsediyorum. bin dokuz yüz altmışlara kadar, yetmişlere kadar İstanbul'da kolalı gömlekler, takım elbiseler, pardösüler, yani kot diye bir şey yoktu zaten.
Ha. Hı hı.
Jean pantolon giyimi yoktu.
Evet.
Herkes şık giyinirdi. Beyoğlu'na çıkmadan evvel ayakkabılar lostradan geçirirdi. Kadınlar markiz şapkalar, tak-, yani inanılmaz bir kalite vardı ama zaman ilerledi, o giyim kalitesi düştü maalesef.
Giyim.
Şimdi tekrardan biz insanlarımızı buna özendirmeye başlıyoruz aslında.
Hı hı.
Şöyle bir şey var bir de, işte insanlar her zaman ısmarlama giyimi çok pahalı buldukları için ya ben bunu nasıl yaptırırım, nasıl giyerim diyor. Ama böyle düşünmemek lazım. Bugün hazır konfeksiyon firmalarında bile belli marjlara geldi takım elbiseler.
Hı, evet.
Şimdi iki tane, üç tane konfeksiyon alacağınıza bir tane kendinize üst terzide çok şık bir elbise diktirdiğinizde inanın bu daha uzun soluklu oluyor ve daha mutlu oluyorsun. Yani çünkü o aldığınız takım iki sene sonra yakası makası atmaya başlıyor, eskimeye başlıyor.
Hı hı.
Ama bir ısmarlama yaptırdığınız takım elbise on sene, on beş sene hiç eskimeden giyebileceğiniz, yani Kaliteliye bir yatırım yapmış oluyorsunuz. Giyim de insanın yatırımıdır.
Hı hı.
Kendine olan yatırımıdır aslında. Böyle görmek lazım.
doksanlı yıllarda biz Hatay'da hep diktirirdik. Benim babamın amcası oğlu, amca deriz kendisi, büyüğümüz.
Evet.
Terziydi. Kendisi çok güzel o da kıyafetler dikerdi.
Hı hı.
Ben çocukluğumdan ta İstanbul'a gelinceye kadar hep takım elbise giydim ve özel diktir, dikim yaptık.
Evet. Evet.
İstanbul'a geldikten sonra böyle takım, tabii kıyafetlerim hep takım elbise. İnsanlar gülüyordu. <laughs> Yani takım elbiseyle görünce böyle gülüyordu.
Evet. Evet. Evet.
Sonradan işte spor giyime alıştık ama ben şimdi yeniden takım elbiseye döndüm.
Evet. Yani şu da var tabii, bizim erkeklerimiz önem vermiyor. Yani nasıl giyineceğine, nasıl edeceğine, ya giyiniyorlar, çıkıyorlar. O değil ama yani giyim çok önemli bir şey. Sizi dışarıya yansıtan kimliğinizdir giyim aslında. Bunu yaptığımız zaman çok daha farklı olacak.
Ben ödül gecesine ödül almaya kot pantolonla gelen gördüm.
Çok işte bak, bakın eskiden beri ya şimdi mesela işte Zeki Müren dönemlerini biliyoruz, sahne sanatlarını biliyoruz.
<laughs> Hı hı.
İnsanlar sahneye çıktığı zaman bir sanatçıyla oraya gelen seyircinin arasındaki farkı insanlar görmeli. Bugün sahneye çıkan adam o gelen konuktan daha kötü giyiniyor.
Evet.
Yani artık o da kalmadı, o kültür de kalmadı. Yırtık kotla sahneye ödül almaya çıkan insanlar var diyorsunuz.
Var var.
Ama bizde de hata var. Organizasyon düzenleyen firmalar buna izin vermemeli. Buna izin veren organizasyon firmalarının ne kadar çöktüğünü ve o organizasyonların artık yapılmadığını görüyoruz.
Çok doğru.
Bugün işte bir altın kelebek kaldı, birkaç tane daha kaldı.
Hı hı.
Onun dışındakiler hepsi bitti. Eskiden best modeller, şunlar bunlar, seksen doksanlarda Türkiye'de çok daha güzel ödül törenleri yapılıyordu. Şimdi kalite, işte insanlar biraz böyle giyinmeyi bırakınca, her şeyi böyle avam hale getirince o kalite de düşüyor.
Hı hı.
O giyime verilen önem de düşüyor. Ama bu sefer de sanatçıyla normal insan arasındaki, vatandaş arasındaki fark da kalmıyor.
Çok haklısınız.
Bunlar çok önemli. Yani bir sanatçı dediğiniz en ufaktan en büyüğe kadar aynı saygıyı göstermek zorunda.
Aynen.
Gerçek sanatçılara bakın, hiçbir zaman saygısızlık veya seyircisine, izleyicisine saygısızlık yapmamıştır.
Çok haklısınız.
Yani Zeki Müren diyoruz işte başlayan adam her seferinde bunu sahneye çıktığında bir kere öncelikle ben diyor çok güzel olmalıyım.
Hı hı.
Çünkü orada izleyiciler para ödeyip beni izlemeye geliyorlar.
Mutlaka.
E şimdi siz ona saygısızlık yapıyorsunuz. O insan niye sizi izlemeye gelsin ki? Bir farkınız yok çünkü normal olarak. Hani sanatçı biraz toplumdan yukarıda durmalıdır diyoruz ya hep.
Hı hı.
E bu yüzden işte bu tarz detaylar çok önemli.
Örnek olmalı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi İlker Bey, bu röportaj çok güzel oldu bence.
E bilgilendirici de oldu umarım.
Ama bilgilendirici de oldu ama bu yetmez. Bizim bu röportajlara devam etmemiz lazım.
Evet. Evet.
İnşallah sizinle güzel bir çalışma yapıp böyle bu konuda erkek giyimi konusunda, kadın giyimi konusunda nerede?
Tabii. Evet. İhtiyaç da var aslında. Ülkemizde pek yok bu tarz yayınlar.
Evet. Böyle bir değerlendirmeler yapıp örnekler üzerinde böyle göstermeler yapıp güzel bir program yapabiliriz diye düşünüyorum sizinle.
Evet. Evet. Evet.
Onun üzerinde çalışalım sizinle.
İnşallah olabilir. Tamam.
Çok teşekkür ederim röportaj için.
Biz de teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Çok sevindim efendim. Sağ olun.
Sizi ağırlamaktan memnun olduk.
Sağ olun.
Sağ olun.
Efendim, erkek moda dünyasının, gerçi kadın moda dünyasının da duayenlerinden İlker Çaha Beyefendi ile çok keyifli bir röportaj yaptık. Ahmet Diyapoğlu YouTube kanalına abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayınız. Çok teşekkürler.
Sağ olun.